Herkese merhabalar sevgili aslan burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün yirmi dört otuz Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum artık. Ekim ayının son bakımı, Kasım ayına güzel bir merhaba diyeceğiz artık bundan sonra. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Sevgili güneş yükselen ay burcu aslan olanlar. Hemen bir bakalım bakalım bu haftanın enerjileri neler var? Siz neye sıkıldınız? Bu nasıl bir göz? Bu nasıl bir kişi? Yani sanki bir şey almışsınız, bir şey yapmışsınız, belki bir başvuru yaptınız. Yani bunun muhabbetinin dönmesi bile, çünkü hemen arkadaşlar böyle pıt diye çıkmış, herhangi bir yayılım göstermemiş. Böyle lop şeklinde olup onun üzerinde çıkmamış. Bakın hani size karşı biriktirilmiş bir duygudan gelmiyor. Çok yakınınız olup, bakın çok yakınınız olup bir anda, bakın ne fol var ne yumurta var. Direkt olarak size karşı en ufak bir laf, söz, güzel bir davranışınız yüzünden size gözü, nazarı değmiş bir insan, bakarsanız zaten sivilce başı gibi bakın. Özellikle bununla ilgili bu hafta ya da bu hafta yani e, siz bu videoyu izlerken bakın bakalım vücudunuzda böyle sivilce gibi, e, nasıl diyeyim size, çıban gibi hiçbir şeyler çıkıyor mu? Özellikle bu tarz göründüğü için e, büyük böyle apseli, ağrılı e, bir şekilde kendisini göstertebilir. Bakın birisinin bu resmen gözü arkadaşlar. Ben patlatıyorum ve hani böyle gördüğüm zaman şöyle söylüyorum. İlahi adalete inandığım için bu şekilde söylüyorum. Sizlerin için de niyetim bu şekilde. Kim ne düşünüyorsa iki katı onun olsun. Sizinle ilgili iyi düşünüyorsa, bakın karşı taraf iyi düşünüyorsa iki, iki katı onun olsun. İki katı iyilik onun olsun. Çünkü beni güzel görüyor, o da iki kat güzellik alsın. Ama kötü düşünüyorsa da iki kat kötüsü, iki kat beteri e, onun olsun. Çirkin bakışları, çirkin gözü de kendisine direkt olarak arkadaşlar iade ediyorum. Şimdi şöyle bir fincanınızı sizlere göstereyim. Şurada çok güzel arkadaşlar böyle küfe gibi bir görüntü var. Ay bu ne gargamel. Şimdi şöyle gördünüz. Hemen şuradan bir başlayayım. Arkadaşlar bakın burada bir küfe var. Hatta anlattığım şeyin fotoğrafını tam olarak şuraya koyarım. Böyle çömlekten yapılma şeklinde böyle hatta e, Mısır döneminden kalma bu şekilde görüntüler var bilirsiniz. Ve bakın burada da bir akrep. Gördünüz mü? Akrebi gördünüz mü? Ee, arkadaşlar buradaki akrep sizin düşmanlarınızı, yani akrep burcu olarak demiyorum bakın, sizin düşmanınız olduğunu Küçük görünmesine rağmen kendisini çok net bir şekilde belli eden bir düşman bu. Şimdi arkadaşlar bakın, buradaki akrep bir akrabayı temsil eder. Yakın bir akrabayı temsil eder. Küçük olması kendisini çok belli etmediğini ama bakın şekil itibariyle yani herkes görebiliyordur şu dönen kuyruğunu diyeyim. Bu şekilde şekil olarak net görünmesi de bu kişinin apaçık bir düşman olduğunu, yani baya baya düşman olduğunu ifade ediyor. Bunun fotoğrafını zaten sizlerle hani nasıl bir şey demek istediğimi paylaşırım. Şurada çömlekten böyle küfeler var. Yani şuradan ucu olsa ibrik gibi görünecek ama değil, bakın böyle tutma yeri falan var. Böyle çok kalın büyük bardaklara benziyor. Ama değil, bakın çömlekten böyle kilden yapılan kovalar var ya eski. Heh, aynı onlara benziyor, bir küfe görüntüsü var. Şimdi arkadaşlar bunlar mal, mülk, evlilikler. Yani böyle geldiğinde hayatınızı büyük anlamda değiştirebilecek bir şeyden bahseder. İş gibi, işte kardeşlerinizle aranızdaki sürekli böyle alacak verecek tartışmalar varsa bu tartışmaların bitmesi gibi, yani hayatınızda sizi ve hanenizi büyük ölçüde etkileyecek bir güzellik olduğunu ve bakın bunu bu şekilde anlattığım şekilde kıskanan bir insan olduğunu yani açık ve net söylüyor. Bakın buradaki zaten gözün sebebi de e, şuradaki akreple alakalı ama bunu burç olarak söylemiyorum. Çok güzel bir haberle bakın sanki böyle ayaklarına güzel bir kağıt yapışmış şekilde size bu güzel küfeyle ilgili artık içine aşkla mı doldurursunuz, içine altınlarla mı doldurursunuz, siz nasıl niyetleniyorsanız o şekilde alın. Bu şek yani bu e, güzel haber bu küfeyle ilgili geliyor. Ve bakın arkadaşlar sanki bir at şurada bakın koluna, yani ön e, koluna bakın. Şahlanmış, üzerinde de siz varsınız. Siz onunla beraber şahlanıp uçacak gibisiniz. Ve bakın eliniz büyüyerek burada başka bir adında soyadında E M harfleri olan, E M C harfleri olan bakın başka bir kişiyi burada bakın yakalamışsınız. Gördünüz mü? Kuyruğundan resmen yakalamışsınız. Düşmanları patır patır ortaya çıkartma vakti diyebilir miyiz? Vallahi diyebiliriz arkadaşlar. Özellikle de yuvanıza bakan insanlar, çünkü fok balığı çıktığı için evlilik veya evlilik planları ya da evlilerle ilgili olduğu için bakın şuradaki fok balığı daha çok böyle sizin hanenize bakan insanların sizin hanenize gelip, üçgen var, hanenizde büyük güzel temiz değişikliklere neden olacak konuyu kıskandığını, yani açık ve net hepiniz zaten şunu görmüşsünüzdür, akrebi ve küfeyi. Yani herkesin gördüğünü düşünüyorum. Şimdi şöyle bir devam edelim.
Arkadaşlar üç yapraklı bir yoncanız var normal şartlarda. Yani e, herkeste az çok üç yapraklı yonca görünür. Bu klasik bir yaşam. Hani herkesin az çok hayali ev. Herkesin az çok beklediği şey aynı. Yani böyle tek düze sıradan bir yaşam olduğunu ve arkadaşlar burada bakın o yoncanın yapraklarından bir tanesi artık sizin hayatınıza ekleniyor. Bu sizin şu anda mevcut olduğunuz durumdan artık böyle daha da şanslı bir duruma, bir konuma geçtiğinizi anlatıyor. Ve bu e, güçlü konum size gerçekten güç veriyor. Hani burcunuzun size güç veren tüm yanlarını, özellikle eril enerjide bunu çok güzel bir şekilde yaşayabilirsiniz. Bakın buradasınız. Birisiyle aynı kökte olduğunuz birisiyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Ama siz, bakın siz ona daha üstün çıkmışsınız ve elinizi böyle yapmışsınız. Hani yukarıda Allah var direkt, hani böyle parmağı yukarıya kaldırırlar ya. Heh, yani o, o şekilde bir parmak kaldırma var ve karşınızdaki insan bakın böyle sırtı bükülmüş, böyle geriye doğru çekilmiş. Sizin kafanız ona doğru böyle öne çıkmış. Sanki böyle adında soyadında F harfi, F, B harfleri olan, sanki adında soyadında F harfi, F, T harfleri olan e, bir kişiye kızıyorsunuz. Yani birazcık kızıyorsunuz arkadaşlar. Ama ona karşı bir güç sağlama isteğiniz var. Çok güzel bir fil kafası var. Fil böyle bakın şu anda yatıyor. Filin üzerin, filin ortamını gördünüz. Fili gördünüz, ağız kısmını gördünüz, vücudunu gördünüz bakın ama yatıyor. Ama üzerinde de bakın bir ağırlık var. Sanki arkadaşlar şöyle gördüm ben sizi. Çok şanslısınız. Sanki böyle fırsatlar sizin önünüze geliyormuş. Aynı bu şekilde bir o tarafa bir bu tarafa sizin hayatınızdan. Yani şöyle şans böyle yapıp size başka yere gidiyormuş gibi. Yani bakın küfe var. Evet, onunla ilgili haber çok güzel. Yonca ile ilgili haber çok çok güzel. Bir kişinin düşmanlığı, belki yaptığı büyüleri bile bulabilirsiniz. Hani ne kadar inanırsınız size kalmış. Onun haricinde bakın bir filiniz var. Fil hem evliliktir, hem taşınmadır, hem ülke hem şehir değiştirme anlamlarına gelir. Hem de korktuğunuz şeyler varsa korktuklarınız insan olabilir, bir sonuç, bir durum olabilir. Bununla ilgili kendinizden çok çok emin olduğunuzu, kendinize güveninizin artacağını, hem de e, tabii ki evlilikleri, bolluğu, bereketi de beraberinde getirir. Özellikle ev almayı, ev sahibi olmayı, mülk sahibi olmayı herhangi bir yolla e, bunu getirebilir. Ama bakın fil çok açık, çok net, hortumu bile görünüyor. Ama hem fil yatıyor, yani e, evet ayağa kalkacak ama daha vakti olduğunu, yani bununla ilgili mesela bu hafta haber alabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ama üzerinde de bakın bir ağırlık var. Demek ki bu ağırlık bir göz olabilir, bir nazar olabilir, bir kişi size bununla ilgili izin vermiyordur. İşte evinizi satacaksınız, kiracı vardır, kiracı bir türlü çıkmıyordur. Yani malın üzerine yatma gibi diyebilirim. Evleneceksinizdir, evlenmenize izin vermiyor olabilirler. Hani bu şekilde bir ağırlık, inşallah da bu ağırlık kalkar. Hani bu tarafa gelmiş, belki böyle gide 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 düşer, bir şey diyemiyorum. Ama şu anda sadece Üzerinde bir ağırlık var olarak görünüyor bu durum. Şöyle bir bakalım. Yani arkadaşlar fincanınız bakın bu sefer birazcık farklı çıkmış. Yani nasıl diyeyim size, enerji olarak da birazcık farklı. Yani e, belki de ilk defa bir bakımda üzerinizdeki hem maddi hem manevi hem sorumluluklar olsun, hem ağırlıklar olsun, hem başka insanların e, üzerinizde bıraktığı etkiler olsun. Belki ilk defa bu kadar ağırlığınızın etkileri ve kendileri bu kadar net çıkmış. Akrep var, göz var. Filinizin üstüne, bereketinizin üstüne oturmuş birisi var. Yani evet, bu muhabbetlerden kurtulunuyor ama bakın gene de bir e, ufak hani birisinin gözü kalmış arkadaşlar ki sağ tarafta aslına bakarsanız en de güzel kısımda ama kimsenin gözünü bağlayamazsınız. Demek ki güzel bir şeyler var. Burada bir dostluk bağının kesilme durumu var. Bir tane akrep değil bu arada, bakın burada da bir ayrı e, akrep var. Güzel balıklar bakın hanenin etrafında dolaşıyor. Ama e, o güzel balıklar dolaşırken akrepler de boş durmuyor. Bu arada burç anlamında söylemiyorum. Hadi bakalım niyetinizi tutun. Şimdi arkadaşlar gelecekle alakalı konuları yavaş yavaş halletmeye başlayabilirsiniz. Sol tarafta bakın hiç düşman neredeyse görünmüyor. Yani hiçbir sıkıntı görünmüyor. Şu taraflarda bakın yavaş yavaş çıkıyor. Hanenin içerisinde sadece hane insanım ve ben konuları. Gündemin merkezinde özellikle bir kişi var. Yani normal klasik demiyorsunuz. Bakın gündemim çocuğum, gündemim benim, gündem işte kardeşim çünkü niye evleniyor gibi olabilir. Artı bu dönemde eğitim konuları, verdiklerinizi alma, hem parasal olarak alma hem de hak, hukuk, ilahi adalet olarak verdiklerinizi bir alma döneminiz var. Güzel bir ağaç olduğundan dolayı. Artı sağ tarafta olduğu için yine bu şekilde söylüyorum. Eğitim anlamında güzel bir süreç görünüyor ve yoğun bir süreç görünüyor bu arada. Şimdi arkadaşlar bu düşman olmak için, sizinle ters düşmek için resmen çabalıyor. Yani normalde diyelim çok sabırlısınızdır. Sizin sabrınızı sınamak için elinden geleni yapıyor. Ve bakın bu tarafa doğru normalde hani seviyorum, aramız iyi dediğiniz bir kişiden aslında bu hareketleri biraz daha gördüğünüz için birazcık moraliniz bozulabilir. Yani aynı sofrada yemek yemişiz, ekmeğimi bölüşmüşüm, bu ne tavır, bu ne hareket diyebilirsiniz. Niyetinizi de tutun bakalım. Şöyle bir akıttıralım. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir görün bakalım. Valla e, gayet güzel görünüyor. Bu arada çok çok hızlı aktı. Bayağı hızlı aktı. Şimdi zaten buradan buraya kadar gayet güzel geldi. Yolda herhangi bir daralma olmadı. Niyetiniz her neyse baştan evet ufak bir para harcamanız gerekebilir. Yani çok küçük belki bir miktar. Ondan sonra bir yerden sonra bakın normal hani diyelim bir şey alacaksınız, ödeme yapıyorsunuz ya da evleniyorsunuz. Tabii ki illaki arada paralar kaçıyor. Bir yerde sadece büyük, yani biraz daha büyük bir ödeme yapmanız gerekebilir. Yani sadece bu görünüyor. Ondan sonra arkadaşlar bakın Niyetiniz hanenin içindeki kişileri, hanenin içindeki insanları da bir yerden sonra e, güzel bir anlamda etkilemeye başlıyor. Onun haricinde söyleyebileceğim bir şey yok. Hanenin içi gayet güzel, gayet temiz. İki kişi özellikle oturmuş bir şeyler konuşuyorsunuz burada. Benim söyleyeceklerim böyle. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya yazıp mühürlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.